Müsaadenizle babacığım ben bir aşağıya ineyim. Bir bakayım Pınar nasıl.
Evet, daha fazla yalnız bırakma. Ben de geleceğim şimdi.
İyi.
Bir de sen konuş bakalım. Belki sana dökülür.
Baba, şu son bir ayda benim için çok şey değişti biliyorsunuz. Evde olunca düşünecek çok fırsatı oluyor insanın. Bazı şeyleri yanlış yaptığımıza karar verdim. Yani demek istiyorum ki aslında
Ne istiyorsan kısa söylesene evladım.
ben herkesin kendi kararını kendisinin vermesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Pınar gitmek istiyorsa bırakalım gitsin. Kendi sorununu çözecek kadar akıllı bir kızdır o.
Ben böyle düşünmüyorum.
Artık kocaman oldular baba. Ben kızımın kararına saygı duyuyorum. Bana gereksiz yere fazla sahipleniyormuşuz gibi geliyor.
Ben de seni böyle yetiştirdim. Hata mı ettim? Onu mu söylemeye çalışıyorsun bana?
Ne yapıyor?
Ağladı ağladı sonra uyudu.
Mehmet'in nesi var Gümüş? Az önce yanına gittim, öfkeden kudurmuş, bir şey mi oldu?
Pınar'la konuşunca
Ne konuştular ki Pınar'la?
şey konuştular. Pınar habersiz gidiyordu ya, onu konuştular.
Sakın Mehmet başka bir şeye daha sinirlenmiş olmasın. Bilirsin o öyle kolay kolay köpürmez.
Vallahi ben bilmiyorum ki.
Bak evladım, bir şey bilip de benden saklıyorsanız ortaya çıktığında en çok sen zor durumda kalırsın. Olaylar büyüyüp içinden çıkılmaz hal alırsa bunun altından kalkamazsın. Şimdiden söyleyin ki ben yardımcı olabileyim, değil mi çocuğum?
Yok bir şey Şeref anne.
Söz konusu olan benim kızım. Bak, eğer benden bir şey saklıyorsan hiç affetmem. <laughs> Aman neler diyorum ben. Sen asla böyle bir şey yapmazsın. Hadi çocuğum git dinlen, sen de perişan oldun. Yarın işe gideceksin. Oralarda mahcup olma kimselere. Hadi.
Anne?
Tüh, uyandırmak istememiştim çocuğum.
Uyuyamıyorum ki zaten. Başım 1 milyon oldu.
Ya ya. Yediğin hurmalar. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Nasıl konuşturuyorsunuz insanı? Deden de baban da çok üzüldüler evladım. Niye böyle yaptın? Anlat bakalım inatçı keçi. Ne oldu da tası tarağı topladım böyle?
Başka çare mi bıraktınız?
Benim tanıdığım Pınar böyle bir şey yapmaz. Kızım ne oluyor? Bilmem gereken bir şey varsa söyle. Kimse duymadan çözümünü bulalım ha?
Anneciğim, ben başım çaresine bakarım. Benim yüzümden kimseyle kötü olmanı istemiyorum.
Aa, o nasıl söz öyle? Hem neyin çaresine bakacaksın?
Anneciğim, uykum var. Hadi.
Peki kızım, peki. Senin dediğin gibi olsun. Ama bir şey olursa gelip omuzumda ağlama.
Gümüş. Pınar'ın anlattıklarını kimse bilmeyecek. Ve bu konuştuklarımızın hepsi aramızda kalacak. Tamam mı?
Bunu söylemene bile gerek yok ki Mehmet.
Yanlış anlamanı istemiyorum. Çünkü bu çok hassas bir konu.
Merak etme. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Yalnız demin Pınar'ın odasından çıkınca Şeref anne bana ne olduğunu sordu. Bir şey demedim tabii. Ama sanki anlamış gibi Mehmet.
Anlamaz mı? Cindir benim annem. Bana da sordu. Tabii benden öğrenemeyince. Dikkat et. Çünkü şüphelendiyse öğreninceye kadar seni sıkıştırır.
Biliyorum. Mehmet, sen gittikten sonra hiç durmadan ağladı.
Sabaha bir şey kalmaz.
İnsan böyle zamanlarda en çok en yakınına ihtiyaç duyar. Senden başka güveneceği kimse yok ki.
Bana da güvenmiyormuş Gümüş. Ve yıllarca yalan söylemiş. Hiç utanmadan bir de.
Bazen insan hiç istemediği şeyler yapar. Çaresizlikten. Geçerli bir nedeni vardır. Korkmuştur belki.
Ne yapacağız şimdi? Babamların bunu duymaması gerekiyor. Sonra zamanı gelince uygun bir şekilde anlatırız herhalde. Nasıl yapacaksak.
Bak.
Bu o mu?
Evet, çok tatlı değil mi? Gülüşü aynı sen.
Adı neymiş?
Defne.
<laughs> Ah Defne Hanım ah. Resmen piyangodan çıktım be. Bakalım deli anneni senin nasıl yanına göndereceğiz?
Gözleri çok güzel ama değil mi dayısı? Ay canım.
Gerçekten ya. Lan dayıyım şimdi ben değil mi? <laughs> İşe bak ya.
Ben de yenge oldum. Pınar sayesinde tabii.
Doğru. Yenge.
Al.
Efendim. Aa merhaba. Evdeyim. Maalesef gelemeyeceğim. Evde bir durumlar var da. Yok yok önemli değil. Yarın mı? Yarın belki. <laughs> Senden korkulur ne diyeyim. Tamam sabah görüşürüz. İyi geceler.
Sağ ol.
Sen çalışacaksın galiba. Tamam. Ben biraz aşağı ineyim.